Bugün 13 Temmuz 2025 Pazar. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, da fare doğurdu. Tayyip Erdoğan'ın dün yaptığı açıklama değil tarihi olmak, haber değeri bile yok. Halbuki AKP sözcüsü Ömer Çelik tarihi diyerek o tür bir beklenti yaratmıştı. Peki neden böyle yaptı derseniz, artık hiç izlenmeyen Tayyip Erdoğan'ı izletmek için. 2 gün önceki videomda Erdoğan'ın amacı silah bırakma tiyatrosunun PR'ını yapmak demiştim ki öyle olduğu kanıtlandı. Erdoğan'ın dünkü konuşmasında haber değeri olabilecek birkaç sözünden biri AK Parti ve MHP'nin DEM Parti ile beraber yürümeye karar verdik demesi. Pardon, bir de bayram yapalım dedi, lakin neyin bayramı olduğunu açıklamadı. Evet, AKP ile MHP, PKK ile nereye yürüyor ve hedefi nedir bilen yok. Pervin Buldan ise dün yanlış bir yere çekilmesin, bu ittifak sadece süreç ittifakıdır, başka bir ittifak yok diye açıklama yaptı ki süreçle kastedilen ne o da belli değil. Kısaca hadise propaganda amaçlı kuru gürültü, yani ses bombası. Aylardır söylediğimiz gibi amaç da AKP'nin siyasi ihtiyaçlarını karşılamak, Tayyip Erdoğan'ın ölene kadar iktidarda kalmasını sağlamak. Söz konusu terörsüz Türkiye tiyatrosu da al gülüm ver gülüme dayalı alışveriştir. Ümit Özdağ'ın ifadesiyle PKK'nın Mangal Partisi ile güya silah bırakması, Türk halkını manipüle etme adına yapılan gösteri ve algı operasyonudur. 10-15 dolarlık eski silahları yakarak silah bırakma olmaz. PYD, YPG, PJAK ve PCK gibi PKK'nın diğer unsurları silah bırakmazken bu yapılan Türk halkının aklıyla, zekasıyla alay etmektir. Yakın geçmiş yani arşiv ortada. Abdullah Öcalan ölmeden önce Sırrı Süreyya Önder'e şu emri vermişti. Artık mücadele alanı Suriye'nin kuzeyidir. Örgüt oraya geçsin. İmralı Notları kitabında yer alan olayın devamı da şöyle. APO'nun bu emriyle PKK'nın Kandil merkezi onlarca bin teröristi Suriye'ye kaydırdı ki oradaki PKK gücünün 80 binin üstüne çıktığını söyleyenler var.
Dahası Amerika'nın Suriye'nin kuzeyindeki PKK'ya binlerce tır dolusu silah verdiği de bütün dünyanın malumu. Durum bu iken AKP-MHP iktidarı Türk halkını, Türk kamuoyunu PKK silah bıraktı diyerek açıktan manipüle ediyor, dezenformasyon yapıyor. Bu şekilde aynı zamanda Suriye sınırında kurulan fiili PKK-Kistan devletini de gizlemeye, örtmeye çalışıyor. Oynanan oyun ayan beyan ortada. Allah aşkına bu AKP ile MHP değil miydi? DEM Parti'yi ağzına alanları hain diye suçlayan bu AKP'nin RTÜK'ü değil miydi? Bir katılımcının Öcalan'a sayın demesi sebebiyle muhalif bir televizyon kanalına ceza kesen bu iktidar değil miydi? CHP Dem'le İstanbul'da kent uzlaşısı yaptı diye belediye başkanlarını hapse gönderen bu Tayyip Erdoğan değil miydi? 2023 Cumhurbaşkanlığı seçim kampanyasını DEM Parti düşmanlığına oturtan yine bu Devlet Bahçeli değil miydi? DEM'i kapatmayan Anayasa Mahkemesi üyelerine hücum eden Süleyman Soylu değil miydi? Kısa süre önce mecliste PKK güruhünden bir şey uman hain oğlu haindir diyen, öyleyken ne oldu da şimdi bir uçtan diğer uca savruldular derseniz cevap şu: koltuğu korumak için deme yani PKK'ya boyun eğilmesi, hatta diz çökülmesi. İfade ettim, PKK'nın yeni hedefi Suriye sınırında devlet kurmak ki fiilen yaptılar bunu zaten. Türk devletinin yapması gerekense bu garnizon PYD-PKK devletini engellemek iken 15 yıldır olmayan PKK terörünü bahane edip hem kurulan o devleti gizliyorlar hem de meclisteki PKK'lıları tavlayıp iktidarlarının ömrünü uzatma peşindeler. Hedef belli. Tayyip Erdoğan demli milletvekilleriyle kendine göre yeni anayasa peşinde. Aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri dayatması olan Türk, Kürt, Arap Federasyonu'na da evet dedi ki dün bunu bizzat itiraf etti, açıktan dillendirdi. Bunun adı sadece Milli Üniter Cumhuriyeti lağvetme teşebbüsü değil, aynı zamanda ümmet sistemine geçiş açıklamasıdır. Kürtlerin temsilcisi Abdullah Öcalan, Türklerin temsilcisi Devlet Bahçeli, Arapların temsilcisi de AKP olsun isteniyor. Bu açıklamayla Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'ın yeni Osmanlı projesi ve açıklamasına da onay verilmiş oldu.
Devlet Bahçeli bu oluru hatırlayacaksınız, yeni bir kimlik tanımı yapmak lazım diyerek daha önce vermişti. AKP ve Erdoğan cevap versin. Nerede kaldı tek devlet? Nerede kaldı tek vatan? Nerede kaldı tek bayrak? Türkler ve Kürtlerden sonra nereden çıktı bu Araplar? AKP ile MHP'nin yönettiği Türkiye'de iç düşman artık PKK ve Abdullah Öcalan değil, Cumhuriyet Halk Partisi'dir, Zafer Partisi'dir, İyi Parti'dir, Ekrem İmamoğlu'dur, Özgür Özel'dir, Ümit Özdağ'dır, Mansur Yavaş'tır, Mustafa Dervişoğlu'dur. Yani Türkiye'nin %60 küsürüdür. Kanlı katil APO da artık Türkiye'nin üçüncü ismi ve meşru siyasi aktörüdür. Hem yeni anayasa yapımında bulunacak, hem Türkiye'nin iç ve dış siyasetini belirlemede olacak. Abartmıyorum, AKP ile MHP Abdullah Öcalan'ı adeta iktidara taşıdı, iktidara getirdi, ülke yönetimine ortak etti. Evet, APO artık fiili olarak DEM'in genel başkanı, hatta lideridir. O hale gelmese getirilmese müebbet hapis cezasına mahkum olan biri cezaevinden nasıl siyasi mesaj verebilir? Türkiye'de artık bırakın hukuku, kanunlar bile tedavülden kaldırılmıştır. Göreceksiniz, sadece meclis konuşmalarında değil, DEM Parti'nin bütün toplantılarında Abdullah Öcalan'ın mesajları okunacak. Keza İmralı Adası bundan böyle emperyallerin Kabe'si yapılacak ve gazeteci, yazar, akademisyen kılıklı istihbarat elemanları oraya yüz sürecekler. Yine bugünden söyleyeyim, katil Apo yakın geleceğin Nobel ödülü adayıdır. Bütün bunlar ise eşittir iktidarı korumak ve Türkiye'yi federasyona dönüştürmek için. Tarihimiz ortada. Halklar arasında Yugoslavya ve Lübnan misali etnik hiçbir çatışma yaşanmadı, hiçbir çatışma olmadı. Olan Kürtçülüğü kullanan emperyal PKK çetesine devletin verdiği meşru karşılıktı. Gerçeklik bu iken AKP iktidarı Türk devletinin ayrılıkçı bir çeteye yenildiğini ilan edip teslim oldu ki bunun perde arkaları ve nedenlerinden biri de İslamcıların Milli Üniter Atatürk Cumhuriyeti'nden rövanş almak istemesidir.
Bakın ben AKP zihniyeti ve deme hiç şaşırmam. Zira 100 yıldır emperyallerin kullanımındalar ve Truva atı durumundalar. Sorgulanması gereken Devlet Bahçeli'nin yaptıkları ve MHP dünyasının bu ihanete tepki vermemesi. Evet, Türkiye amiyane tabirle canlı yayında bölünürken sözde ülkücüler hala kişisel ve basit hesaplar içinde. Düşünebiliyor musunuz? Bahçeli dün hapiste olan Selahattin Demirtaş'ı telefonla arayıp sürece katkı verdiği için teşekkür etmiş. Buna paralel olarak da PKK'lı Şırnak Belediye Meclisi dün Hakkari Bulvarı'nın adını Devlet Bahçeli olarak değiştirdi. Barış için ne iyi demeyin hadise barış ambalajıyla PKK'yı devlete sokmak ve hatta devlet yapmaktır. Türk-Kürt-Arap Federasyonu aynen budur. Gözden kaçırılıyor Devlet Bahçeli'nin bu süreç öncesinde ettiği bir söz çok önemli. Demişti ki, önümüzdeki süreçte her şey değişecek, İnşallah Türkiye değişmez. Cevap arıyorum. Bunu söyleyen Devlet Bahçeli ne oldu da şimdi bu sürecin dinamosu? Hukuken kanıtlı olmadığı için asla öyledir demeyeceğim. Lakin tehdit mi edildi, mecbur mu bırakıldı, yoksa görev mi icra ediyor diyenler var. Evet, Bahçeli'nin kendini ve partisini inkar demek olan APO ile kol kola girmeyi Sinan Ateş cinayeti bağlamında tutuklama, hatta şiddete bulaştığı için MHP'nin kapatılmasına kadar pek çok konu bağlamında uyarıldığı fısıltıları var. İfade ettim, bunlar soyut iddia ve ispatlanana kadar elbette geçerli değil. Ancak kulislerde seslendirildiği de vaka. Bu arada Türk-Kürt-Arap Federasyonu konusunda iş o noktaya geldi ki AKP'nin MKYK üyesi olan Mücahit Birinci, Kemalizmin sonu geldi, kutlu olsun diye mesaj yayınladı. Özetle hikayesi ve söyleyecek sözü kalmayan, umut siyaseti yapamayan AKP ile MHP artık bu tür şeylerle ayakta kalmaya çalışıyor. Facia PKK ile kol kola giren iktidarın muhalif olanlara ve özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne zulüm yapması ki bu tavrı aslında her şeyi ortaya koyuyor. Öyle ya, barış peşinde olan, barış peşinde koşan Türkiye'nin en büyük partisine niye saldırsın?
Buradan hareketle hiç kimse bana ülkenin yarıdan fazlasına ahlak ve hukuk tanımadan savaş açan bir anlayışın terörsüz Türkiye demesine ve bunun için samimi niyetle katil Apo'yla kol kola girdiğine inandıramaz. Yapılan iktidarı koruma adına çok tehlikeli bir alışveriş ki göreceksiniz önümüzdeki günlerde PKK özellikle yeni anayasa bağlamında neler neler talep edecek. An itibarıyla propaganda ve zemin inşa sürecindeyiz. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın demokrasi ve Ekrem İmamoğlu'nu umursamayıp dayattığı yeni harita ve model, Batı dünyasının AKP'ye yaşaması için verdiği son şans. Değerli dostlar, bu arada yine hakkını teslim edeceğim. Özgür Özel'e bravo diyor, alkışlıyorum. Bakın, gazeteci tarihçi değildir, tarih yazmaz. Günü rapor eder, günlük olayları aktarır. Bizi izleyenler bilir, kim yaparsa yapsın doğruya doğru, yanlışa yanlış deriz. Özgür Bey son 3 ayda adeta destan yazıyor. Müthiş bir performans, müthiş bir eforla ayakta ve seferber ki 100 gün içinde tam 35 miting yaptı. Soluk almadan Silivri hapishanesiyle meydanlar arasında mekik dokuyor ki bu her türlü takdirin üstünde. İşte birer gün arayla Adana, Antalya ve Malatya'yı ayağa kaldırdı. Ondan önemlisi Özgür Bey artık korkuyu korkuttu ki esas olan o. Bravo CHP dünyasına, çözülmediler, dik durdular, dik duruyorlar. Emin olun iktidarın bundan öte yapabileceği bir şey yok. İtirafçılar ve gizli tanıklarla artık bir kere daha kanıtlandı. Ekrem İmamoğlu'na hala kanıtlı bir suç bulamadılar. Bakın bu zulüm sürecinde maazallah Kemal Kılıçdaroğlu gibi biri partinin başında olsaydı yemin ediyorum CHP tamamen sıfırlanmıştı. Halbuki CHP an itibarıyla bütün anketlerde açık ara birinci. Özgür Özel'le Ekrem İmamoğlu'nun cezaevinden verdiği bu büyük mücadeleye rağmen hala kim Kemal Kılıçdaroğlu derse bilin o saray casusu, saray elemanıdır. Sonlandırırken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.